Google Sheets'e farklı uzantılı dosyalardan veri alabiliyoruz biliyorsunuz. Diyelim ki C S V uzantılı ya da Excel uzantılı bir dosya aldınız ve aldığınız dosyada şöyle bir tarih gösterimi var. Ben bunu tabii ki metne çevir fonksiyonuyla yaptım ama gerçekten de bu şekilde gelmiş tarih ifadeleriyle de karşılaşabiliyorsunuz. Bizim bunu istediğimiz formatlarda gösterebilmek için önce bir tarih sayısına çevirmemiz lazım. Tarih sayısı dediğimiz nedir? Tarihin kendisi değildir. Yani bizim tarihteki görmüş olduğumuz o atıyorum on dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihi değil. Bunu temsil eden sayı, yani R A M'de tutulan sayı. Tarih sayısı bunu ifade eder. Gelip tarih sayısı fonksiyonuyla bunu yapabiliyoruz. Önce eşittir tarih sayısı fonksiyonunu açarız. Buradaki tarih dizesini seçeriz arkadaşlar. Tarih dizesini seçtik. Enter'a bastığımız zaman kırk dört bin beş yüz yetmiş beş sayısı elimize geçer. Ve bizim ulaşmak istediğimiz değer budur zaten. Bunu aşağı çekeriz ve artık bu metin ifadesi bir sayı ifadesine dönüşmüş oldu. Artık bunu tarihsel olarak istediğimiz biçime dönüştürme şansımız var. Oldu ya, aklınıza gelmedi tarih sayısıyla bunu yapmak. Başka bir yolu yok mu? Var tabii ki. Hatta ezberlendiğinde çok daha kolay bir yolu var. Tabii ki ezberden kastım şu. Excel'le ya da Google Sheets'le ilgili biz hiçbir şeyi ezberlemiyoruz. Buna gerek yok. Belki de ezberleyeceğimiz nadir şeylerden bir tanesi bu. Gelip eşittir dedikten sonra öncelikle tarih ifadesini seçiyoruz. Ardından artı sıfır diyoruz. Şimdi artı bir dersek bugünden bir gün sonrayı alacağı için biz artı sıfır diyelim. Bugünün kendisini alsın ve tutup aşağı doğru çektiğimizde de bu ifade sayısal bir ifadeye dönüşmüş oluyor. Şöyle bu aralığı biraz açalım. Şimdi şu aralığı da biraz açalım. Bu sola yaslı olarak gelmiş. Bunlar sağa yaslı olarak gelmiş. Sola yaslı metin, sağ yaslı sayıydı biliyorsunuz. Şimdi bunları biçimlendirmeye gelince sıraya hemen gidelim. Diğer biçimleri seçelim. Buradan basitçe hemen şöyle tarihi seçelim ve tarih ifadesi karşımıza çıksın. Tarih sayısı fonksiyonu bu kadar da sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.